Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz ise Oylum arkadaşlar. Son durum incelemesi yapacağız. Hissede son durum ve fiyat analizi yapacağız arkadaşlar. Hemen bilançomuza geçelim arkadaşlar. Özet raporumuzda satışlarımız %69, brüt karımız %300, esas faaliyet karımız %285, FAVÖK'ümüz %463, net dönem karımız %448 artmış. Yani arkadaşlar şöyle bir devasa artışı kolay kolay göremezsiniz çoğu hissede. Satışın bir de bu kadar az artmasına rağmen şu brüt kar, esas faaliyet karının, net dönem karının artışı yani bayağı bir karlılık artışı olduğunu gösteriyor şirkette. Dönem varlıklar %5 artmış, duran varlıklar %11 artmış, öz kaynaklar %15 artmış sadece bir çeyrekte. Finansal borçlarımız %4 artmış, net borcumuz %8 artmış bir çeyrekte. Ya fena denmeyecek bir sayı. Şu sayılara kıyasla küçük geliyor gözüme. Çeyreklik satışlarımızın düzenli arttığını görüyoruz ki bu mükemmel bir durum. Şirketin düzenli büyüdüğünü görüyoruz yani. Baksana şu anda 72 milyondan kaça arttırmış? 115 milyon. Çok büyük bir artış değil ama artış olması her zaman iyidir. Çeyreklik FAVÖK 3 milyondan nereden baksan 27 milyona 9 kata yakın bir artış görüyoruz. Çeyreklik net kar 7 milyondan 43 milyara. İnşallah bak şöyle devam etse bilanço zaten bu şirketin gideceği yerlerin haddi hesabı yok. Düşünsene şöyle bir artışla devam ettiğini. Şirketin ne biçim para sağlıyor bu artış. Düşün yani 7 milyon lira kazanan bir şirketin yapacağı yatırımlar, yapacağı satışlar farklıdır. Şurada 43 milyonluk kar eder. Çünkü adam 43 milyon kar ederse illaki bunun bir kısmını yatırımlara harcıyor. Yeni yatırımlar, yeni fabrikalar kurmaya harcıyor. Yani çok basit mantık. Burada bizim payımız %83 olarak görüyoruz arkadaşlar. Borsa İstanbul'daki payının. Yani diğerler anlamında %83. Çok yüksek bir pay ama benim çok da umurumda değil. Buna çok yapıyor. %40 olacak, %50 olacak. Ama kimi ya SmartX'i gördük kaç katı gitti yani. Oylum'da zamanında kaç katı gitti. Gitti mi gidiyor yani. Bu sermayedeki payı ben artık çok hesaba katmıyorum. Tabii daha düşük olması, %40-30 civarı olması belki daha güzel olabilir ama bir hissenin fiyat anlamında hiçbir değeri olmadığını düşünüyorum şahsen. Rakip analizimize gelelim. Oylum'a buradan bir bulalım arkadaşlar. Oylum'u bulmak tabii biraz <laughs> zor. Oylumumuz arkadaşlar 800 milyonluk bebek şirket, 7,5 FK, 2.39 piyasa değeri, defter değeri. İkisi de gerçekten verisel olarak kendi rakiplerine kıyasla düşük seviyelerde diyebiliriz. Görüyorsunuz 62'ler var, 3'ler var en azından, 4'ler, 6'lar, 5'leri görebiliyoruzken bu sadece nereden baksan 2.39 piyasa değeri, defter değeri ki bence mükemmel durum. Gelir tablosuna baktığımızda yurt içi satışın neredeyse hepsinin olduğunu görüyoruz. Küçük yurt dışı satışları olduğu görüyoruz.
İnşallah yurt dışı satışlarını daha da arttırır arkadaşlar. Çünkü yurt dışı satışlar her zaman nedir? Şirket Türkiye'de bir sıkıntı olur, yurt dışına satar. Tam tersi yurt dışında bir sıkıntı olur, yurt içine satar. Yani çeşitlilik kazandırmak gibi düşünebilirsiniz bu duruma. Bilançomuza baktığımızda ki ben bu bilançoya bayıldım. Toplam dönem varlıklar 192'den 345 milyon. Mükemmel bir artış. İki katı olmasa da güzel bir artış yani. Nereden baksan %75'e yakın bir artış. Bu en iyi durumlardan biri. Toplam duran varlıklar 48'den 220'ye artmış. Ve artış olarak da maddi duran varlıkların arttırıldığını görüyoruz ki bu mükemmel durum. Onun dışında toplam kısa vade yükümlülüklerin sadece %60, %70 civarı arttığını görüyoruz. Dolar bazlı bir artış gibi görüyorum ben bunu. Toplam uzun vade yükümlülüklerimiz 12'den 62 milyona çıktığını görüyoruz. 4 katlık birazcık sıkıntılı bir artış. Burada toplam öz kaynaklarımız 127'den 337'ye 3 katına yakın bir artış ki bu mükemmel bir artıştır. 241 milyondan 566 milyona da toplam kaynakların artış yaptığı görüyoruz. İki katını geçiyor ikisi de. Zaten iki katı geçtiğinde zaten nereden baksan dolar bazlı %30, %40'lık bir kar görmek mümkün arkadaşlar. Doların %70 arttığı yerde sen %110, %120 artman. Yani farkı görüyorsun, %50'lik bir fark var dolar artışına kıyasla. Şirketimiz ne? Ya ülkere benzetebileceğiz bir şirket. Gofret, mofret, kremalı bisküvi, kaplama gofret, marshmallow, aile boyu ürünler vesaire şeyler satıyor. Şirketimiz yani birazcık da abur cubur şirketi diyebiliriz Türkçe deyimiyle. Burada yani dünyayı hedefliyorlar. Dünyasal bir şirket olmak istediklerini söylüyorlar da yani onun daha zamanı var. Öyle kolay olunabilecek bir şey değil bir ülke olmak tabi. Zamanı geldiğinde. Arkadaşlar şöyle bir max grafiğine baktığımızda çok eski bir hisse olduğunu görüyoruz. Yani çok artmamış. 2012'den bu yana dolar altı bir artış görüyoruz. Ki kötü bir durum aslında da. Yani o zaman artmadığında bu zaman artmayacağı anlamına koyar mı? Şahsen koymaz. Ama şirketimizin şu durumunu belirtmek lazım. Şurada bakarsan nereden baksan çok uzun bir süre durağan seyrettiğini görebiliyoruz ara sıra. Şirket grafiksel olarak birazcık yatırımcısı süründürebiliyor. Onu belirteyim yani. Sonra demeyin, aa neden süründüm, bu kadar bekledim demeyin. Burada zaten bir pump yaptıklarını görüyoruz. Çok ani bir atılım olmuş zaten. Sonra baksana nasıl bir toparlama bu be. Valla şu toparlanmada yakalayan adam güzel kazanmış. Baksana 173 orada değil şuralarda sattı. Taksi %167 zamana göre baksana Ocak'tan Aralık'a ki kolay kolay dolar bile o kadar arttığını sanmıyorum muhtemelen. Tabii bir ara dolar çok artmış. O dönem midir bilemiyorum ama Bir yıllık grafiğinde zaten tavan fiyatı burada 10.61. Şu an tavandan %10 aşağı. Daha riskli seviyeler diyebilirim. Riskimizi nerede minimize ederiz? 10.61'den mesela %36 tekrar düşmüş. %30, %40, %50 aşağı fiyatlar her zaman riskimizi daha minimize edebileceğimiz bir noktadır. Neden bunu diyorum? Çok basit bir sistem. Yani kafa yormaya gerek yok. Yok şuradan bir şey çıkarayım, buradan bir şey çıkarayım. Şirketin bilançosuna bakarsın. Artıyordur, büyüyordur. Sonra bakarsın ne kadar, hangi fiyatta ne kadar aşağı inebilir. Yani %30, %40'tan alabilirsin aşağıdan en azından. Ne denir bak, çok basit bir sistem var. Buradan maliyetlen adam var. Adam buraya geldiğinde artık çıldırıyor, satıyor, matıyor. Ucuzdan hissesini veriyor misal. Sen buradan maliyetleniyorsun. Şuraya çıktın misal. Tekrar aşağı düştüğünde burada da yani güçlü bir destek oluşuyor. İstesen de istemesen de yani. Sen grafiği geç. Çünkü buradan yüksek bir maliyetlenme var. Ve buradaki kitleler de zaten düşmesini istemiyor daha da aşağısına. Buralar güçlü destekler oluşturuyor otomatik. Dost yani şu anki fiyat pahalı mı? Bana kalırsa pahalı değil ama arkadaşlar şunu belirteyim. Anlattıklarım ve anlatacaklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Biliyorsunuz ki borsanın bir düşüşünde veya coin'i hissemizin bir düşüşünde %30, %40 eksileri görebilirsiniz. Yani bu risklerden, yani kısa süreli belki zararlardan korkuyorsanız yani bu fiyatlar riskli olacağını söyleyebilirim her zaman için. Çünkü şu anda maksimum fiyatına bayağı bir yaklaştığını görüyoruz. %10'luk bir pay kaldı. Artarsa zaten oradan göreceğiz. Daha da mı yukarı gidecek yoksa geri bir toparlanma mı göreceğiz? Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ve bakalım Borsa İstanbul ne olacak? Hafize Gaye'nin zaten istifa ettiğini görüyoruz. O yüzden her şey tepe taklak da olabilir. Belki de çok büyük bir etkisi olmaz ama Viop eksi açmış diyorlar. Bakalım önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bize bir alttan toplama fırsatı mı verecek yoksa yükselişine devam mı edecek? Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız ve Telegram grubumuza katılırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.